Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni iki tane add-on paylaşacağım. Bunların kullanımını göstereceğim. Arkadaşlar, öncelikle add-on'larım, add-on'larımız Pop-up Dictionary Beta ve Web Browser diye geçiyor. Ne işe yaradıklarından hemen bahsedeyim. Zaten burada gösteriyor. Mesela biz e, soru çözüyoruz. Yani nasıl diyeyim? Anki'de mesela kendimizi test ediyoruz, kullanıyoruz. Mesela ben bir kelime gördüm özel olarak ve bu kelime başka bir notumun içinde de yer alıyordu. Ama mesela o benim aklıma gelmedi. Ben işte bu kelimeyi seçerek o notu bulabiliyorum. Yani o kelimenin bulunduğu tüm notları bulabiliyorum aslında. Pop-up Dictionary Beta bu işe yarıyor. Web Browser ise mesela ben bir terim gördüm. Ee, bunu mesela webde aratmak istiyorum. Direktman aratabiliyorum. Bunun da şimdi kullanımını göreceğiz. Kodlar burada arkadaşlar. Buradaki kodları kopyalayacaksınız arkadaşlar, add-on'ları indirmek için. Daha sonra Tools kısmına gelip Add-ons'a gelip Get Add-ons dediğinizde şuraya yapıştırıp OK'ye basıp Anki'yi kapatıp tekrar açacaksınız. Şimdi arkadaşlar e, kullanımına geçelim. Şimdi mesela şuraya giriyorum. Pop-up Dictionary Beta'nın kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Mesela ben şurada örnek veriyorum. Tectum'u gördüm. Tectum'a basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela içinde tectum geçen başka bir not var. Güzel taraf, şöyle de yapabiliyorsunuz. Mesela ben burada ne yapayım? Substanti Substantia'yı gördüm. Buradan da arama yapayım bakalım. Gördüğünüz gibi buradan da arama yapabiliyor. Mesela şuradan da Lamina'ya basayım mesela. Gördüğünüz gibi buradan da arama yapabiliyor. Yani gittikçe gidiyor. Ve diğer notları da şöyle aşağı inerek arkadaşlar e, görebiliyorum. Bu da e, gayet güzel bir özellik. Pop-up Dictionary genelde arkadaşlar bu şekilde. İşte siz istediğiniz gibi şöyle falan böyle de seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu sefer de e, bir sonuç bulunamadı diyor. Pop-up Dictionary Beta'nın kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi diğerinin kullanımına geçelim. Mesela ben ne yapayım? Ee, şöyle yapalım. Mesencephalon'u şöyle alayım. Sağ tık yapıyorum arkadaşlar. Search on Web diyor. Siz Web Browser add-on'unu indirdiğinizde Search on Web butonu buraya gelecektir. Burada şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok seçenek var. Şimdi ben mesela e, Google Images yazayım. Gördüğünüz gibi buradan direkt açtı. Ama gördüğünüz gibi şuradan bakarsanız arkadaşlar bu tarayıcı Chrome ya da bilgisayarınızda hangi tarayıcı kullanıyorsanız o tarayıcı değil. Bu tarayıcı arkadaşlar Anki Web Browser Add-on, yani Anki'nin web browser'ı diyebiliriz. Burada da evet görebiliyoruz. Mesela ben sağ tuş yaptığımda bunu ancak E, yeni bir şeyde, yeni bir sekme de açabiliyorum. Bunu kopyalama falan yapamıyorum. Peki şimdi ne yapacağız? Buradan çıkalım arkadaşlar. Dex'e gelelim yine. Tools'a geliyoruz arkadaşlar. Anki Web Browser Config ve bu add-on'u indirdiğinizde buraya Web Browser Config gelecektir. Buna basıyoruz. Burada arkadaşlar bize providers'ları gösteriyor. Yani gidebileceğimiz sayfaları. Öncelikle şu sayfaları, yani burada sözlük sözlük olarak da var. İsterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmazsınız. Tamamen size kalmış. Ben kullanmadığım için şuradan Remove'a basıyorum ve sıra sıra siliyorum. Ben bu üçünü kullanmayı düşünüyorum mesela: Google Web, Google Images ve Google Translator, Google Çeviri. Şimdi bu üçünü kullanacağım. Evet, az önce bunları kullandım. Bu arada isterseniz şuradan Add'e basarak e, ekleyebilirsiniz ama şu U R L'ye dikkat etmeniz gerekiyor. Behavior'a geldiğimizde burada arkadaşlar yine bazı ayarlar görüyoruz. Şu ayarlara falan dokunmamıza gerek yok. Burada en önemli ayar Use System Browser diyor. Yani instead of Anki Web Browser. Burada diyor ki yani sistem tarayıcısını kullan Anki tarayıcısı yerine. Biz az önce Anki tarayıcısını kullanıyorduk. Burada ben bunu etkinleştirirsem gördüğünüz gibi burada bazı yani çalışmayabilir falan diyor. Ama yani çalışıyor arkadaşlar. Bunu etkinleştiriyorum ben. Şimdi artık direkt Chrome'a gidecek. Şimdi yeniden gelelim arkadaşlar. Mesela Mesencephalon'a geldim. Gördüğünüz gibi buradan yine çıktı. Sağ tık yapıyorum arkadaşlar. Search on web diyorum. İstersem webde aratabilirim. Mesela webde aratalım. Gördüğünüz gibi yazı olarak çıktı arkadaşlar. Mesela gelelim. Yine mezensefalon olsun ya da mesela tectum mesencephali olsun. Sağ tuş yapıyorum. Search on web diyorum mesela. Google Images yapıyorum. Mesela Google Images'te arkadaşlar geldi. Mesela bu benim mesela sıkıntı yaşadığım bir terimdi diyelim, örnek veriyorum. Mesela şu resme geldim. Aklımda kaldırabilecek bir resim mesela. Sağ tuşa basıyorum arkadaşlar. Resmi kopyalaya basıyorum. Buraya geliyorum. Bakın şurada edit kısmı var. Edit'e geliyorum. Ve bunu ben mesela nereye eklemek istiyorsam mesela buraya ekle, ekleyebilirim. Ctrl V'ye basıyorum. Yani C T R L V'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi buraya ekledi. Şimdi Close'a geliyorum. Gördüğünüz gibi artık yeni kartım böyle. Yani bu şekilde hatırlama benim için aslında belki daha kolaylaştırılabilir, daha kolay olabilir. Aynı şekilde çeviri kısmını da yine şöyle oradan Google, direkt Google Translator'a gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu add-on'ların arkadaşlar kullanımı bu şekildeydi. Umarım bu çalışmalarınız da size fayda sağlar. İnşallah yani faydalı olur sizler için. Ee, kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi e, ve yorum atmayı, bana tavsiyelerinizi de atabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.